Varikosel esas itibariyle sağlık sorunundaki şekli çerçeve olarak söylemek lazım gelir ise erkeklerde görülen testisleri besleyen kılcal damarların sağlıklı görev yapamaması diye sayın büyüklerimiz anlatıyor. Öyle ise böyle bir sorunla muhatap olunduğunda uygulanan tedavi destekleme amaçlı devam ederken nasıl doğal olandan, natürel olandan, tabii olandan, ecdadımızdan, atamızdan gelenden faydalanabiliriz Allah'ın nimetlerinden. Bununla alakalı birkaç cümleyle bilgi paylaşmak isterim. Varikoselin ana temel oluşumuyla alakalı kandaki nitrik asitlenmeyi atomize ederek kanın sulanması, buna bağlı olarak kanın akışkanlığının sağlanması, damar cidarının güçlendirilmesi diye çerçevede yerini alan sıkıntının özünde kandaki pıhtılanma ile alakalı kırmızı üzüm ve çekirdeği diye bilinen resveratrol maddesi içeren, hepimizin bildiği şey bu. Öyleyse çekirdeği üzümü yerken dişimizle çıtlatarak, yani kırarak yememiz halinde emilimi, kandaki nitrik asitlenme, pıhtılaşmanın emilimini sağlamasını beklenti bakımından fayda umulması ve kandaki pıhtılaşmanın aşılması. Onun yanında yine eş zamanlı olarak tedavi sistemi uygulanırken kullandığınız ilaçlarla beraber ya peki allinsin maddesi içeren sarımsaktan elde edilen fitoterapi veya gıda takviyesi literatüründe kapsülap şeklinde getirilen çalışmaların özü. Sarımsağı tüketsek bilmeyenimiz mi var? Öyleyse o manada kanın devranı A, B, C vitamini yüklemesi, artı antioksidan özellik taşıması ve pıhtılaşmanın da çözülmesiyle kan devranının hızlanması. Bu manada nihai noktadaki hücreye kanın ulaşması daha da kolay mümkün olacaktır. Eş zamanlı anlamda yeterli beslenmeyi sağlamaya çalışıyoruz ya, damarın cidarını teflon gibi kaplayacak. Evet, deniz kabuklu hayvanların kabuklarından edilen fibrin diye bilinen bu çalışmalarda da yine kapsülap şeklindeki çalışmadan faydalanarak damarı güçlendirmek çok mümkün olacak. Ve siz de uygulanan sistemde neyse yönteminiz ondan daha mutlu, daha sağlıklı ortama basamakları tırmanacaksınız. Bu çalışmaları tamamlayıcı tıp diye bilinen gıda takviyesi literatürüne yerini alan bu çalışmaları ilmi kazanımlarıyla geldiği seviyeyi tanımak ve faydalanmak sizin için de çok mümkün. Tanıyalım, faydalanalım inşallah.